Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ve serimize karşınızdayım.
Evet yanım. <laughs>
Tabii ki de sarmacı var.
Yani Berkay.
Evet artık
Artık soyadlarımızı söyleyeceğiz. Böyle kendi adımızı söyleyince garip oluyor.
kanka silah falan bu. Aynen. Şimdi bu oynadığımız
Ee, ben söyleyeyim istiyorsan. Yeni başladım çünkü. Şu an Land of the Dead oynuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bir F P S e, Zombie Survival oyunu. Ee, Team Deathmatch modu var. Survival e, Invasion modu var. Biz şu an Invasion modundayız. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Ee, diğer modları da artık gösteririz. Şu an e, söylemeyi unuttuk. Yanımızda şey e, Burak var. Burak şu an gel.
yani C yani Jelibon oyuncunun bir dakika arkadaşlar. Ben evet arkadaşlar. Adam giremedi.
Connect I P de. Şu an Burak girmeye çalışıyor. Bu pislik. Oh! Ölüyorum. Hayır.
İyi değil aga bu şey. Evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir şey çalıştırdım. Bak ben bunu öldürürüm kanka dur. Al. Of indirdim kafasına. Dur can lazım. Can almışsın. Ayıp.
Molotov kokteyl var. Oğlum başka map açsaydın. O M dört buldum ben. Sen M'dekine bak.
O, o iyi kanka oraya da gideceğiz herhalde. O bende ayı gibi mermi oldu. Sen.
Ben valla tıkladığım anda girdim server'a. Sen nasıl giremiyorsan artık anlamadım. <gasps> Oo gelin bakalım hasta la vista. Lan kusacak üstüme bunlar yine.
Aa iyi değil bu şey.
M dördü alamadım. Elime alamıyorum şu an M dördü.
Of.
<laughs> Çok iyi oyun.
yirmi bir yirmi dört kişi beni aldım. Ben şuradaki silah.
Ha, aldım M dördü. Oha.
Burası çok iyiymiş.
Allah.
Bu arada burası gene de iyi yani kötü desen de. Bu arada shift bu arada shift'te koşmuyor bende.
Ya çok... Ne?
Shift ile koşmuyor yani koşu, koşuyor dedin ya.
Allah. Bir dakika. Oo çok fazla otlar. Lan arkadan da geliyorlar. Oo mermim bitti. Aa! Aa!
Ben de alıyorum kanka, kafa atıyorum.
Aa! Aa!
Of, ölen, ölen birine kafa attım. Ee, bu arada kim konuşuyor lan? Gelsin yardım etsin bize şerefsiz. Abi ölüyorum, çok az canım var.
Oğlum şey şu şunlardan bak. Şu haplardan al bak ya, yanımda yanımda yanımda.
Hap burada da var. Aldım.
Lan mermim.
Molotov atacağım, var mı?
Lan bana geliyorlar. Lan gelme bana.
Hıh diye sesler çıkarıyorlar. Ya, oğlum lanet olsun.
Oo.
Aa, öleceğim. Hayır ölüyorum. Hayır öl ölmeyeceğim. Kurtulacağım.
Ağır ölüyorsun. Ben sana yardım edebilir miyim?
Bilmiyorum. Aa, o daldı. Çok manyak daldı.
Yakaladım. Durdurdum yani.
Acil, acil.
Acil ölmeyeceksin. Aa burada can var.
Acil.
Aldım. Oba bana lazım çünkü bak.
Oo.
Aa burada burada can var. Burada can var. Burada can var.
Nerede nerede?
Şurada tarafta bak.
Oğlum bana direkt set lazım böyle. Pansuman alet şeyi.
Hallederiz. Ben seni korurum birazcık.
Tamam map'i değiştiririz. Oo çok fazla olmaya başladı. Ben baltayı alıyorum. Oo.
<laughs> Aynen.
Lan üstüme kustu bu. Lan pislik.
Aynen. Aynen.
Aa!
Al.
Bam bam bam.
Dur lan oğlum, mermi harcama, manyak mısın sen?
Uy. Oğlum resetleniyor herhalde. Molotov kokteyl. Öl ulan öl.
Bu arada bende baya bir mermi varmış. Clock.
Ben öleceğim.
Abi adam giremiyor ya. Adam Hamachi'de değil ki benim.
Aynen Hamachi de değil ondan.
Ya bak dediğimi yap. Brofist altı şifre bir iki üç.
Profis beş.
Brofist beş dolu. altı denesin. Mermiyi deneme bu arada.
Profis beş, B büyük, R büyük.
Hayır abi ya, anlamıyorsun. Dolu dolu.
Burayı kesersin. Hamachi şeyini verdik.
Hayır abi gelsinler, bir şey olmaz.
Aynen gelin gelin oynarız.
Ben yani gelsinler oynarız yani. Ne olacak ki bu oyun?
Ulan mermi. Şu an M dördün sekiz tane kurşunu kaldı. Yeee baba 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 baba. Ben bayağı silah kullanıyorum bu bölüm.
Kanka dur oğlum. Dur oğlum, adama bir şey demeye çalışıyorum bak. Brofist B ve S B ve F büyük. Brofist altı bir şifre bir iki üç.
<gasps> Ay! Kurtardım.
Abi burada nerede? Aa burada silah. Of M on altı.
Map'i değiştirelim.
He?
Map'i değiştirelim.
Yok abi bence burası iyi ya.
Belki girer bu sefer.
Abi hayır, Hamachi'den değildi ki.
Tamam, yine gelmezse map'i değiştiririz.
Tamam.
Oo! Benim canım az, yoksa ben tabanca falan hiç kullanmayacağım. Lan!
Kanka sana geliyorlar. Hayır gelemezsiniz. Of bir tane yanımda spamlandı.
Ulan balta nerede? Ah aldım. Ulan gel buraya.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Ulan patlayacak şimdi.
Of kafasına vurdum ha.
Of kafasını uçurdum. <gasps> Oh.
Abi kafasına vurdum ha.
Bam. M dört, M dört, M dört reset lan.
Hala ölmem.
Lan mermisi yok ya, yazık.
Geleyim mi yanına? Bende mermi var.
Oğlum
Ben biraz mermi alayım şuradan. Evet. Al abi bundan al sen. Bunlar çok süper.
Burak girdin mi bu arada?
Ulan nasıl? Adam ölürken bana vuruyor ya.
O burada silah var. Al. Al silah.
Geliyorum geliyorum. Of. Lan öleceğim şimdi. Kesin öldüm. Yüzde yüz eminim öldüm. Aa, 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 aa.
Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm herhalde. Yere düştüm. Hayır zor.
Hayır. Oğlum biz bu eli geçemeyeceğiz galiba. Çok kötü bir şey.
Ya tamam çıkarıyorum silahımı.
Bende ben kalmadı şu an. Oha resetlendi yine.
Abi I P işte Brofist isimli bir tane oyuncu var orada. Onunkini kopyala. Abi orada cam şey var. Benim şu an full kırmızı.
Oh.
A- almak zorundayım. Yani full kırmızı ya. Şimdi ben seni korurum. Şu silahı alayım ben.
Tamam. Alıyorum şunları. Here I come diyor. Allah.
Oo, M on altıyı aldım.
Allah! Öl! Öl! Ölme! Ölme! Öl! Oğlum ben yaşayamayacağım. Sürekli canım gidiyor.
Öldün mü?
Hayır ölebilirim ama. Çok ölmeme az kaldı.
Aa geldi.
Vallahi billahi geldi. Evet videonun yarısında olsa bile. Evet şu an. Yeah yeah.
Lan kaçıyor bu şeref. Oo şu baltayı alırım ben.
Aa.
Oo. Bak dur ne yapacağım.
Ulan dalma bana dalma. Bu arada map'i değiştirek ya. Of.
Kop, eli kopardım.
Saçmalı. Nasıl arkanda zombi var? Burak ne yapıyorsun pampa?
Bu arada en yüksek pil benimmiş altmış bir. Şurada burada silah olması lazım. Yok şimdi.
Var ya adam altmış bir şey öldürmüş. Tabii ben videonun şeyinde geldim.
O molotof var bende. Dur kullanacağım.
Oy.
En çok doğan yere atacağım. Kaç kaç oraya atacağım kaç kaç. Hayır.
Aa! Lan. Oha! Oha! Ay! Çok pis canım, çok pis canım az kaldı. Her an ölebilirim.
Bana niye vurdun? Bana niye vurdun?
Her an ölebilirim şu an. Şu an tam ayaklarım kaldı. Ay! Geber. Koca kadın. Te ay! Teyzeler var bu oyunda yalnız.
Oo son anda koydum.
Of.
Kaç.
Öl be!
Adam molotof attı ben öldüm. Yere yattım. Al işte öldüm. Al işte abi ya. Niye vurdun? Al abi ölüyorum abi. Kurtarsanız insan bir kurtarır.
Lan nerede öldün? Ölün cesedin nerede?
Bak cesedim o öldürdüğün zombinin orada.
Öl yanıyorum. Ben de öleceğim. Alamıyorum, yanıyor çünkü.
Waiting for next wave dedi. Beyler o e, aa geldim beyler.
Oğlum. Oğlum map'i değiştirir misin? Ya da ikinci bölümde mi?
Tamam.
Sırayla map'leri oynayalım lan.
Abi çok bağırıyorsun ya. Sonra sesim daha yüksek gitmiyor benim. Senin ses daha yüksek gidiyor.
Sırayla map'leri oynayak. Ama birinci bölümde bu map'in adı ne lan?
Çok bağırıyorsun. Bilmem. Bir dakika.
Oo, adamı yiyorlar. Ben şimdi molotof kokteyli yakarım onları.
Bir dakika hayır hayır. Bir dakika bak izle.
Ee, çekil çekil çekil.
Evet geliyor. Ben var ya şu an zar zor yaşamaya çalışıyorum.
Ben, ben derim full. Aa şu.
Her bölümde zorluk seviyesini arttıracağız, tamam mı?
Tamam.
Ya lan.
Evet videodayız. Bu arada arkadaşlar inşallah e, Paranoia map'indeki ses durmalarından şikayetçi olmamışsınızdır. Yani çünkü çünkü o
Ana sesim yankılanıyor. Hasta la vista diyor. <laughs> Of! Bir dakika onu ben alayım. Onu ben alayım. Onu ben alayım.
tamam.
Oh be, adam rahatladı. Balta alayım şimdi de.
Oo silah M on altı.
M on A M dört değil miydi?
Eh. Arkanda arkanda adam var.
Adamlarda silah var, ben hala baltayla. Ya! Oh! Ya! Ya! Lan vurmayın, lan vurmayın. Ya! Ben baltayla dalıyorum bildiğiniz. Ya!
Bu arada oyun yüz megabayt sadece.
Gelin lan.
Oyun oyun herhalde sadece birkaç gigabayt yani.
Ya!
Ama ilk önce set, set, setup'ı internette setup'una bakarsanız ben yüz megabayt setup'unu indirdim. Ee, ne kadar açılır bilmem. Bu arada can şey verirseniz bana verin.
Beleş. Oyun beleş hani insan şeyden serverlara giriyoruz. Allah.
Aynen server gibi server. Hamachi'den kurduk biz. Gördüğünüz gibi. Ya teyze gelme teyze. Lan teyze. Oha kim vurdu bana? Of kafasını kopardı adam. Kafasını kopardım.
Allah.
Öldüm. Ma- map'i değiştirelim mi?
Bence videoyu bitir, ikinci bölümde map'i değiştiririz.
Hayır şimdi değiştirelim direkt.
Hayır, birinci bölüm bitsin burada oğlum. İkinci bölümde her bölümde değiştirelim sırayla.
Bir dakika arkadaşlar.
Birinin alt şu bacadan girdi zombi.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başka bir map'le.
Ölüyorum, ölüyorum. Help.
Adama yumruk atıyorum artık. Gel sen yumruk atam. Al. O yumrukla tek attım.
Öl, öl.
Atmamışım.
Lan sıkıntılar
Silah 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 silah.
Patlat.
Shovel.
Bam.
Cam mı? Silah.
Oo, tüfekle vuruyorum, ölmüyor bu.
Silah.
Ayılar. Tüfekle aldım artık. Ya.
Abi dur çok güzel bir hareket yapıyordum. Aha burada şey var. Mermi falan. Evet arkadaşlar bu sefer başka bir map'le ve zorluk seviyesinin normal yapılmış bir şekilde.
Oğlum ben de ben ben gidebiliyorum bu.
O bende şu an nokta yirmi iki rifle var.
Oo. Bende de var. Allah.
Ama ölmüyor. Kafadan vuruyorum. Niye ölmüyor?
Hayır öleceğim. Gelme. Köpek zombi.
Ay yandan geldi, yandan geldi.
Ama öl.
Öldüm, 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 yüzde yüz öldüm.
Ben birinciyim şu an. Of kafama vuruyor. Öl artık ama.
Öldüm. Abi bir de zor, zor değil diyorsun ya.
Öl arkamızdan.
Nasıl zor değil bu ya? Çok kolay evet. Baksana iki oldu ölüyorum yaşasın. Bunu da bir kısa tanıtım yap. Bunu da kısa bir tanıtım yapıp devam edeceğiz.
Öl ya. Öl. Bu arada sesin az geliyor.
Kimin? Kimin?
Senin.
Hoparlörü mü açtın sen?
Hayır. Kulaklık kapalı şu an.
Hmm.
Oha bir dakika.
<laughs> La ben daha yeni başladım.
Ben de ölmedim. Hatta birinci.
Adam bak ben daha yeni başladım.
Hadi. Ay! Buradan da gelenler var. Bam. Oğlum. Ölün be, ölün ölün.
Çok kolay. <laughs>
Geber. Oha geliyorlar.
Nereden? Arkadan geliyor.
Uf, shotgun'ın mermisi olsa. Aha. Oley, shotgun'ın mermisi var.
Sesim iyi mi şu anda?
Evet.
Gayet tamam.
Geber.
Bir dakika aşağı inin beyler. Oo aşağıda tüfek var. Shotgun.
Ben vallahi shotgun'ı aldım. Rifle, rifle duruyor şu an.
Shotgun bende de var.
Oha.
Kalk lan ayağa. Oo.
Bam.
Kanka başım bak.
Oh. Ay! Bana geldi. Oo nasıl uçtu zombi.
Mermi bitti.
Gel gel aşağı.
Nene mi? Nene geliyor, dur nene.
Ay, altta çok var.
Nene geliyor.
O alttan geliyor bir tane. Oha zombi geri gitti. Kafayı yedi zombi şu an. Oğlum bunlar kafayı yediler.
Evet biliyorum. O birini yediler.
Teyzeler saldırıyor.
Teyzeler saldırınca bir anda millet şey oldu. Ölmeye başladı. <laughs> Teyzeler ne kadar güçlüymüş.
Ter, şey <laughs> terlik atıyorlar, terlik.
Hammer mı daha iyi, balta mı beyler? Ha?
Balta en iyisi ya, kesiyor.
Tamam. O burada bir tane daha shotgun. Hı.
Oğlum nasıl ses çıkarıyor bunlar?
Bende rifle var, rifle. Nene sen nereden çıkarıyorsun o sesi?
<laughs>
Aynen.
Evet video çekiyor, senin daha haberin bile yok.
Abi yok artık böyle bir şey ya.
Oha oha oha. Of.
Of <laughs> çok pis koydum.
Of. Teyze ne yapıyor? Allah. Tamam bir şey yapmadım. Bam.
Oha.
Oo.
Birine vurduysam özür dilerim.
Pardon. Ay, bana geldi.
Oha oha. Bir dakika.
Alttan gelenler var. Dede saldırıyor bana şu an.
<laughs> İmam.
İmam.
Aynen dur aşağı çok ince.
Oha geliyorlar.
Oo son anda koydum.
Aldım headshot. Kafasına vuruyorum tabancayla, ölmüyorsa artık.
İşte abi ne yapacaksın? Kolay değil yani.
Of.
Beyler, beyler silahları değiştirmek lazım artık. Hani yani başka silah. Aha nereden giriyor amına kodumun dedesi? Nenesi. Aa bu taraftan geliyor.
O ne o ne?
Şu taraftan. Bu arada iyi abi bu kötü biraz sanki silah.
O, Allah bana gelme dayı. Hayır.
Molotov var bende beyler. Atmak istediğimiz yer var mı?
Dur dur bayağı bir toplansınlar o zaman. Hala
Gel git.
geliyor.
Oha!
Oha nasıl köpek gibi davranıyorlar. Sanki kadının içine cin girmiş.
Normal bir şey. Yukarıda var, yukarıda. Oha kadına. Kadına iki kere baltayı soktum gene ölmedi. Dede de üç oldu.
Nereden giriyor?
Yukarıdan.
Öl. Ya kafasına vuruyorum baltayla artık.
Abi yuh artık ya baksana. Hamur var burada. Şunlar var. Ha burada can şey var, aldım. Herkes iyi çünkü şu an bende.
Oğlum bir kere bile ölmedim ben.
Ben de.
Öl.
Ben iki kere öldüm.
Ben sıfır öldüm.
Oha! Aa oradan geliyor.
Geliyor. Burada burada.
Bana niye? Aa. Aa sağ taraftan geliyor. Dur dur çok güzel bir şey yapacağım.
Of. Bana geliyordu.
Yukarı gel, yukarı yukarı yukarıda var.
Burada. Aa, bana vuruyorlar. Gel gel.
Gel bakalım buraya.
O buradan gelen var. Yukarı çıkıyor yukarı.
Şu tarafta var bak, şu tarafta nene var.
Geliyorum. Oha.
Dede artık ölürsün yani.
Attım artık çakmakla.
Oo ne dede.
O artık öl be ya.
Shotgun.
Oo, o shotgun lanet olsun.
Al al al.
Eyvallah. Aa bak bu da senin olsun. İsteyen.
Bende sadece şey var, normal tüfek.
Shotgun'ı niye alamıyorum?
Mermisini nasıl değiştiriyor böyle?
Shotgun'ı alamıyorum. Niye?
Alıyorsun da senin haberin yok.
Ha bak alıyorum ama bak ne diyor? You are still take the shotgun.
Bilmiyorum. Mermisi yok onun shotgun zaten.
Lanet olsun ölüyorum. Arkanda arkanda arkanda.
Geliyorum. Molotov kokteyl atıyorum. O çok fazla oldular.
Ne yaptın? Ben öldüm.
Ay! Ortalık karıştı şu an. Dalıyorlar sana, kaç.
İnsan yardım ederler. Ne kadar iyi, iyi arkadaşsınız.
Vuruyorum, vuruyorum ben. Ölmüyorlar. Ben ne yapayım?
Abi ölüyorum, yardım et.
Kaç.
Öldüm.
Ay, ben de öleceğim yalnız.
İkili iki. Osursam öleceğim. <laughs> Adam artık beyni gelişmişlerden.
Ay.
Bir dakika. Şu an oyunda ekran... Evet. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu oyunun ismi neydi?
Land of the Dead.
Oyundan bahsettiğimize göre mapler böyle küçük.
Ha, ama e, bir tane modlarını oynayacağız.
Zombiler bastırıyor.
Şu an Invasion modlarını oynayacağız böyle maplerini. Sonradan başka modlara da geçeceğiz.
Onlar da onlardan modları falan geçirdi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Direkt biz ikinci bölüme geçelim.
Evet, benim şey, e, Jelibon Oyuncu'ya da subscribe olmayı unutmayın.
Hayır. Olmayın. Abi biz burada kardeş channel'ız tamam da yani sen iyice reklam manyağı yaptın. İstersen bizim otuz beş subscriber'ımız da size gitsin.
Ay. O izleyen yok zaten. Allah!
O, o, o yirmi yirmi beş kişi falan izledi. Video koyun da adamlar subscribe olmasının bir nedeni olsun.
Oha oha.
Duydun mu beni?
Evet. Lan öl. Oha. Öldü öl.
Öldünüz mü?
Ben ölmedim. Şey öldüm.
Kanka.
Uy, yiyorlar seni şu an.
Normal bir şey. Yani şeyini. Abi çok az canım kaldı. Abi çok pis öleceğim ben. Yukarı geliyorum. Molotov atacağım. Atayım mı molotov? Yok. Burada ne var? yirmi iki rifle var.
Videoyu bitirdin mi?
Hayır. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.